Arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü deneyimizde lugol çözeltisi kullanarak nişasta ve protein ayrımının nasıl yapılacağını öğreneceğiz. Öncelikle gerekli olacak malzemelerimizi bir sıralayalım. Bir adet bisturi, 4 adet beher glass, 1 adet sacayak, bunzenbeki, tüplük, 4 adet tüp, beher glasslarımızın içerisine koyacağımız süt, saf su, patates, nişasta kuru halde, lugol çözeltisi ve havanımız. Arkadaşlar, öncelikle patatesimizi soyuyoruz. Daha sonra patateslerimizi küçük parçalar halinde doğruyoruz. Bu patatesleri daha sonra havanda döyüp suyunu çıkaracağız. Küçük parçalar halinde doğramış olduğumuz patatesleri havanda eziyoruz ve böylece suyunu çıkartıyoruz. Suyunu çıkarttığımız patatesleri daha sonra tüplerin içerisine alacağız. Havanda ezmiş olduğumuz patateslerin suyunu çıkarıp tüpümüzün içerisine şu şekilde aldık. Bu suyu çıkarmakta kolaylık olsun diye isterseniz ezdiğiniz patatesleri bir gazlı bezin içerisine koyup sıkabilirsiniz. Bu da suyun çıkmasını kolaylaştıracaktır. Arkadaşlar, patatesimizin suyunu çıkarttık. Burada hazır görünüyor burada. Diğer tüplerimize ise ikinci tüpümüze saf suyumuzdan bir miktar koyuyoruz. Bu bizim kontrol grubumuzu oluşturacak. Üçüncü tüpümüze süt koyuyoruz. Sütün içerisindeki proteini gözlemlemeye çalışacağız. Protein varlığını gözlemlemeye çalışacağız. Dördüncü tüpümüze ise hazırlayacağımız nişasta çözeltisi koyacağız. Bunun için bir miktar suda çözünebilir nişastamızı alıyoruz ve normal musluk suyunun içerisine koyup karıştırıyoruz. Karışımımızı daha sonra tüpümüze ekleyeceğiz. 2 kaşık nişasta koyduğumuz çözeltimiz hazır. Nişasta çözeltimizi de dördüncü tüpümüze aktarıyoruz belli bir miktar.
Arkadaşlar, malzemelerimizi hazırladık. Şimdi sırayla bir tekrar gözden geçirelim. Birinci tüpümüzde patates suyumuz var. İkinci tüpümüzde nişasta çözeltimiz. Üçüncü tüpte saf su. Dördüncü tüpte ise süt bulunmakta. Bunların üzerlerine lugol çözeltisi damlatacağız. Yaklaşık 3-5 damla yeterli olacaktır. Bu renk değişimlerini gözlemleyeceğiz ve bu renk değişimlerine göre içerisinde nişasta ya da proteinin varlığını ispat etmeye çalışacağız. Patates suyuna 3-5 damla lugol çözeltisi damlatıyoruz ve hafifçe karıştırıp bekletiyoruz. Daha sonra nişasta çözeltimizi alıyoruz. 5 damla damlattıktan sonra hafifçe karıştırıyoruz. Saf suyumuz var. Hafifçe karıştırıyoruz. Ve son olarak da sütümüz. Sütümüze de yine 5 damla olacak şekilde damlatıyoruz ve karıştırıyoruz. Arkadaşlar, birinci tüpümüzdeki patates suyunun içerisine damlattık lugol çözeltimizi ve lugol çözeltisini mor, mavimsi bir renge çevirdi gördüğünüz gibi. Bu içerisinde nişasta olduğunu gösteren bir durum. İkinci çözeltimizde ise nişasta çözeltisi bulunmaktaydı. Bunun da içerisinde bol miktarda nişasta olduğu için rengi hızlı bir şekilde koyu bir lacivert rengine döndü. Bu da yine içerisinde nişastanın varlığını bize ispat ediyor. Saf çözeltimizin gördüğünüz gibi rengi tamamen farklı. Lugol'ün kendine has olan rengini aldı. O yüzden bu bizim kontrol grubumuz. Herhangi bir değişiklik olmadığını gözlemliyoruz. Son kısımda ise protein varlığını yine lugol çözeltisiyle ispatlayabilmek için sütümüzün içerisinde damlattığımız lugol vardı. Bu lugolde şu anda yakından bakarsanız biraz daha sarımtırak bir renk aldığını görüyoruz. Fakat bunu biraz daha ispatlayabilmek için sıcak su banyosuna koymamız gerekiyor. Sıcak su banyosu için de beherimizi kullanıyoruz. Beher glasımızın içerisine bir miktar su koyup Bunsen ile ısıtıyoruz. Ve ısıttığımız suyun içerisine de karışımımızı yerleştirip renk değişimini bekliyoruz. Ondan sonra gördüğünüz gibi sütümüzün de rengi sarardı. Bu da içerisinde protein olduğunun bir göstergesi. Lugol çözeltisi proteinler için de aynı zamanda bir ayraç görevi yapabilir.
Arkadaşlar, deneyimizi tamamladık. Kısa bir özet yapmakta fayda var. Nişasta içeren çözeltilerin üzerine lugol eklediğimiz zaman mavi mor renk almaktadır. Bu içerdiği nişasta miktarına göre çözeltinin renk daha da koyu olabilir, laciverte benzeyebilir. Protein içeren çözeltilerin içerisine lugol eklendiği zaman sarımtırak bir renk alacaktır. Bu sarımtırak renk ısıyla artabilir. Bazı durumlarda hiç ısı vermeye gerek olmadan direkt olarak sarı renk elde edilebilir. Sütte de genellikle bu sarı renk hızlı bir şekilde elde edilebilir. Besin maddelerinin içerisindeki nişasta ve protein varlığını lugol çözeltisi kullanarak ispatlama deneyimizi gerçekleştirdik. Protein, yağ ve karbonhidratların varlığının ispatlanması ile ilgili diğer videolarımızı çekmeye devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.